Ben Tunceli'ye 40 yıl önce geldim. O zaman askeri idare vardı. Çocuk tiyatrosuyla gelmiştim. Aradan 40 yıl geçti, şimdi geldim. Baktım askeri idare hala devam ediyor. Hala panzerler var sokaklarda. Dün akşam bir arkadaşın 10 kilometre uzaktaki evine kahvaltıya davetliydim. Yolda jandarma çevirip kimlik sordu. Oysa bu ülkede sınırlarımız kevgire dönmüş. Elini kolunu sallayan 7 düvel ülkeye girebiliyor. Kimliksiz, arayan soran yok. <laughs> Buradan vatandaş evine gidiyor, solda kimlik göstermek zorunda. Bu tabii çok üzüldüm yani. Bu neyin hesabıdır, neyin uzatmalarıdır? Onun için bölgeyi 40 yıl öncesinden hemen hemen aynı buldum diyebilirim. Tabii halkın çoğu yurt dışına göç etmiş. Avrupa'da yaşıyorlar zorunlu olarak. Geldik ayrıca bu film için filmden öte mekanı 40 yıl önce gördüğüm mekanı bir daha göreyim diye bahane oldu. Yani film bahanesi oldu. Geldim, kızımla birlikte geldik. O da görsün, tanısın istedim. Burada çekilen bir film Başkan. Güzel bir senaryo. Yakın zamanda yaşadığımız seçim olaylarını anlatıyor, içeriyor. Ben de Almanya'dan gelen bir Almancıyı oynuyorum. Almancı Haydar. Matrak esprili bir adam, her şeyi dalgaya vuran. O geldiğinde başkanın deyimiyle hoşluk geliyor kasabamıza diye tanımladığı bir adam. Çok güzel bir kadro, güzel bir senaryo. Bu seçimler insanlarımız Anya'yı, Konya'yı, iyiyi, doğruyu anlayana kadar devam edecek. Seçim, demokrasi, demokratik ülkelerde demokrasi ne kadarsa, demokrasi neyse demokrasi kelime anlamı olarak halk idaresi değil mi? Demo, idare, halk, demokrasi, halk idaresi. Ama hangi halk? Eğitilmiş bir halk için geçerli. İşte dileğim halkımız iyiyi kötüyü ayırt edecek duruma bir an önce gelir ve namuslu, dürüst başkanları seçer, diğerlerini de def eder.